Aşağıdakilerden diyor hangisi odunsu bitkilerde suyun diyor ksilemde taşınmasında etkili faktörlerden biri değildir? Arkadaşlar 3 tane faktör var zaten. Bir tanesine kılcallık olayı. Ne demek kılcallık? Arkadaşlar odun borularının ince yapısı, kılcal yapısı yani ince yapısı suyun bir miktar yükselmesini sağlıyor. Yükselmesini sağlar. Bilim adamları arkadaşlar 3-5 metreye kadar suyun bu şekilde yükseleceğini söylüyorlar. Yani şundan bahsediyoruz. Şöyle bir boru düşünün. İnce. Bir de çap arkadaşlar geniş bir boru düşünün. İnce olan da kılcal ya ince. Su ne yapıyor arkadaşlar? Daha yukarılara doğru taşınıyor diyoruz. Buna göre yani. Yükselme bunda daha fazla oluyor. Tabii ki bunun etkisi var odun borularında suyun taşınmasında. Diyor ki bize yapraklarda gerçekleşen terleme olayı. Arkadaşlar şu önce E'yi yapalım biz. E'yi. İkinci kuvvet ne bakın? Kılcallık olayını dedik zaten. Bir diğer kuvvet kök basıncıdır. Kök basıncı ne demek? Arkadaşlar diyelim ki şu kök. Kökün topraktan su çekebilmesi için ne olması lazım? Kökün ozmotik basıncının toprağın ozmotik basıncından fazla olması lazım ki ozmotik basıncı su alma isteği gibi düşünebilirsiniz. Yani kök daha fazla su isteyecek ki topraktan su topraktan köke girebilsin. İşte arkadaşlar kök ozmotik basıncının yüksek olmasından kaynaklanan kök basıncı alınan su basınç yapıyor yukarı doğru. Suyun arkadaşlar yukarı doğru yükselmesini sağlıyor. 30 metreye kadar bu şekilde suyun yükselebileceğini söylüyor bilim adamlar. O zaman bunun da arkadaşlar etkisi var. Suyu yukarı doğru iten bir kuvvet. Üçüncü kuvvetimiz ne? Terleme kohezyon kuvveti. Terleme ve kohezyon kuvveti. Buradaki mantık ne arkadaşlar? Bakın şöyle düşünün. Diyelim ki yapraklardan terlemeyle su kaybı oluyor. Yaprağın ozmotik basıncı artıyor. Yaprak ne yapıyor bu sefer? Kökten su çekmek istiyor. Odun borusuna arkadaşlar su yükselirken bir su diğerini çekiyor, bir su diğerini çekiyor. Bu ne? Kohezyon kuvveti derken arkadaşlar yukarı doğru bir su sütunu oluşuyor ve bu hat boyunca gece gündüz su arkadaşlar sürekli bu şekilde terlemeyle atılmış oluyor. Akmış oluyor yani. Odun borularında bu şekilde arkadaşlar su yükseliyor. Terlemenin etkisi var. Değil mi? Kohezyonun etkisi var o zaman. Arkadaşlar floemde taşınan sıvının emme kuvveti odun borularında arkadaşlar suyun taşınmasında etkili bir kuvvet diyemeyiz. Cevabımız Denizli olacak.